Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda üçüncü nesil Hyundai i on ile birlikteyiz. Hyundai'nin yeni aracı arkadaşlar. Bu aracın böyle bir bayi incelemesini çekelim dedik. Araç üçüncü jenerasyon, gayet güzel olmuş. Tasarımını vesaire ben bayağı bir beğendim arkadaşlar aracın. Çünkü e, normalde bu tarz A segmenti araçları pek beğenemiyorum. Boyum yüzünden bir doksan beş iki metrelik bir insan olunca pek bana hitap etmiyor bu araçlar ama tasarımını falan çok beğendim. Şöyle ön yüzüne baktığımda şuralar, panjur vesaire bana Genesis'i çok hatırlatıyor. Yani Hyundai'nin premium segment Genesis, Sonato'lar vesaire, onlara şu panjur kısmı çok andırıyor. Ledler gelmiş böyle, gündüz ledleri yuvarlak yuvarlak. Şöyle dışarıdan baktığımızda bu en full paketi. Normalde i onlarda hiç on altı jant yoktu. Bu araç on altı jantla birlikte geliyor arkadaşlar. Elit paketlerinde, en full paketinde ve bin on kilo ağırlığı var. Araç, bu araç tam bir ton on kilo, çift renk kombinasyonuyla. Ben bu kombinasyonu çok seviyorum. Kırmızı ve siyah kombinasyonuyla. Dışarıdan böyle bir arabaydı. Şimdi sizlerle beraber içine geçelim. Arabanın şu an içerisindeyiz. Yalıtımı da benim bayağı bir hoşuma gitti. Bakın orada normalde dışarıda yıkama tabancası, büyük tabanca çalışmasına rağmen kapıyı kapattığım gibi ses kesildi arkadaşlar. Şöyle aracın içerisini göstereyim sizlere. Gerçekten yenilikçi. Bu direksiyonun değişmesi ve güzel bir direksiyon gelmiş böyle Hyundai'nin bu yeni direksiyonlarından. Deri direksiyonlu arkadaşlar. A segmenti bir arabada deri direksiyon ve buradan radyo multimedya ekranının ayarlarını vesaire, buradan Bluetooth ayarlarını yapabiliyorken buradan da yol bilgisayar ayarlarımızı yapabiliyoruz. Böyle değiştirebiliyoruz yol bilgisayarın menüleri arasında geçişleri vesaire bu tuşlar yardımıyla yapabiliyoruz. Böyle iki tane analog ekran, ortada da bir tane yol bilgisayarı ekranımız, dijital ekranımız var. Analog ekranlara şöyle baktığımda arkadaşlar alt arka tasarımı karbon fiber tarzında bir görünüme sahip. Böyle ortada da sekiz inçlik bir multimedya ekranımız var. Şöyle göstereyim sizlere. sekiz inçlik bir multimedya ekranı da bu orta tarafta mevcut. Geri viteste geri park sensörü ve aynı zamanda geri görüş kamerası da var. Kameranın kalitesi çok iyi olduğu söylenemez. Böyle aşağıya doğru indiğimizde manuel bir klimamız var arkadaşlar, böyle manuel. Aşağıya daha çok indiğimizde U S B çıkışımız burada. Burada bir saklama alanı, yine burada da bir saklama alanı. Buraya en büyük telefon bile rahatlıkla sığar yani. Vites topuzu yine Hyundai'dan alıştığımız vites topuzu bu araçta da kullanılmış. P, R, N ve D modu var. Bu şanzıman arkadaşlar A M T şanzıman diye geçiyor. Yani manuel şanzımanı otomatikleştirmişler. Hani bu eski e, Corolla'larda vardı, işte eski Peugeot Citroen grubu araçlarında vardı ya, vites geçişlerinde böyle hafif bir sarsıntı hissediyorduk. Biz buna robotize şanzıman diyorduk. Bu araçta da o şanzıman var arkadaşlar. P modu yok, el frenini çekiyoruz. Böyle ikili bir bardaklığı var. Böyle bir el frenimiz var. Kol dayamamız var şöyle.
Ya içerisinde şu an oturduğumda ben, yani sizlere şunu söyleyeyim. Dar hissetmiyorum. Kendimi dar hissetmiyorum. Tabii ama arkamda bir insan zor oturur herhalde. Onu da göstereceğim sizlere. Şurada böyle arabanın her bölümünde bu motiflere yer verilmiş. Sportif ruhunu arttıran böyle şu, şu motifler. Şöyle bakın şimdi takip edin şurayı. Şuraya geliyor böyle. Çok güzel. Bunlar çok hoşuma gitti yani. Benim çok sevdim bu detayları böyle. Dokundukça da dokunası geliyor böyle. Yüzeyi de çok güzel. Şöyle havalandırma grupları da çok sportif bir görünüm kazanmış. Burada torpidomuzda A segmenti bir arabaya göre bayağı iyi bir torpido var. Burada yine bir saklama alanı var. Buraya yine telefonu vesaire yanında oturan kişi koyabilir her türlü arkadaşlar. Bayağı iyi olmuş. Tasarımı özellikle şöyle biraz geniş açıdan çekeyim sizlere. Bakın. Benim gayet şu kokpit tasarımı hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Şöyle şunlara da gelecek olursak bu en fullü tabii bu aracın elit paketli. Bakın otomatik far sistemi, otomatik silecek sistemi vesaire bunlar var. Ve şöyle de geldiğimizde A segmenti araçta bence gerçekten olması gerekiyor. E S P tuşumuz da burada mevcut. Çünkü bu araçlar virajda yoldan sapmaya, kaymaya çok müsait araçlardan. Şöyle farın yükseklik alçaklık ayarını buradan yapıyoruz. Buradan da lastik, lastik basınç ölçer sistemimizin ayarlarını yapabiliyoruz. Şöyle geldiğimizde tabii ki de katlanır bir aynamız yok ama iki aynamız da elektrikli, sağ sol yapıp iki ayna elektriğini yapabiliyoruz. Burada dört cam otomatiği var. Arka camlar tek tuşla inmiyor. Evet. dört cam otomatiği var. Arka cam kilidini de buradan yapıyoruz. Çocuk kilidini. Burada da yine saklama alanı var. Buraya da iki tane sıfır beşlik su rahatlıkla sığar bir saklama alanımız var. Şu kapı kolları da şu, şurası gibi bir alüminyum tarzı görünüm verselermiş en azından plastikten. Çok hoş olurdu yani, güzel olurdu, premium görünürdü. Ama tabii bu aracın A segmenti bir araba olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Bu araç başlangıç segmenti, A segmenti bir araba. Her ne kadar fiyatı bunu yansıtmasa da şöyle bir aydınlatmamız var. Sarı yanıyor. Şöyle bir kararmayan bir dikiz aynamız var. Yani otomatik kararan dikiz aynamız yok arkadaşlar bu araçta. Koltukları da göstereyim sizlere. Şu kataloğumuzu arkaya doğru atalım. Koltukları arkadaşlar böyle desenleri falan gerçekten sportif görünüyor. Ciddi manada güzel görünüyor koltuklar. Yanal desteklerine falan geçsek sırt bölümünde özellikle çok iyi. Alt kısımlarda da tekrarlıyorum bunu, A segmenti bir araç için, hatta birçok B segmenti araca göre bile yanal destekleri benim hoşuma giden cinsten. Arabanın önü böyleydi arkadaşlar. Ön tarafı böyleydi. Şimdi sizlerle birlikte arabanın bir de arka tarafını göstereyim sizlere. Bir de arkadaki yaşam alanı nasıl iki metrelik bir adama göre, bir de onu değerlendirelim. Samimiyetimle söylüyorum, ben şoktayım. Yani iki metrelik bir adamız, bir doksan beş boyumuz var. Ben birçok B segmenti araçta arka tarafta bu kadar rahat değilim arkadaşlar. Kafam tavana değiyor. Zaten ben C segmenti araçlarda bile kafam tavana değiyor ama arabanın içi gerçekten dışarıdan görüldüğü gibi değil. Gerçekten ciddi manada içi arabanın geniş olduğunu söyleyebilirim. Dizlerim böyle bakın.
Yani arkada iki kişi çok rahatlıkla yolculuk yapabilir. Ha, boyları bir altmış seviyelerinde insanlar üç kişi de arkada oturabilir. Ama böyle bir altmış üzerindeysen bir yetmişlerde falan iki kişi çok çok rahatlıkla bir yolculuk yapabilir. Yani A segmenti araçta bu kadar genişlikte gerçekten iyi olmuş. Arabanın içi geniş çünkü yani dar bir araba değil yani. Bunu söylemek istiyorum. Arka tarafı böyleydi. Şimdi kapı üstlerini falan sizlere göstereyim. Arkadaşlar plastiklere vesaire mümkün mertebe dokunmamaya çalışıyoruz. Komple sert plastik. Arabada kesinlikle yumuşak plastik yok. O öndeki motifler bakın burada da devam ediyor. Görüyorsunuz değil mi? O ön torpidodan, yan kapılardan devam eden motifler burada da devam ediyor. Burada da yine bir saklama alanımız var. Yine burada da zorlarsak iki su ama bir suyun sıfır beşlik suyun rahat sığacağı bir alan var. Arka koltukların da rahat olduğunu söyleyebilirim. Şurada yine bir bardak tarzı bir şey var. Örneğin burada da bir içeceğimiz falan olursa buraya koyabiliriz. Şaft tünelimiz neredeyse hiç yok. Sıfır yani burası. Bu da ortada oturan üçüncü kişi için bayağı iyi bir haber. Şöyle ön tarafı göstereyim arkadaşlar. Evet. Ön tarafı da gerçekten güzel yani. Genişliği, seviyesini ben beğendim arkadaşlar. Sizin yorumunuz ne bilmiyorum ama böyle yani şuradan arka koltuktan ön kokpite baktığımda hiç A segmenti bir araba gibi gelmiyor bana. Ama tabii şimdi bu da var. Ee, teknoloji gelişiyor, günümüz gelişiyor, fiyatlar artıyor. Bu paraya birçok alternatif var ikinci el segmentinde. Sıfır araba segmentinde neredeyse bu paraya alternatif yok artık. Ee, yüz bin liraya sıfır araba kalmadı artık. Ama dediğim gibi ben A segmenti bir araç olarak değerlendirdiğimde fiyatını düşünmeden, fiyatını kapatıp fiyatının üzerinde kapatıp sadece A segmenti bir araç olarak değerlendirdiğimde bu yorumları yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bir de bagajını da göstereyim sizlere. Bir de motorunu merak ediyorsunuz. Bu arabanın, bu fındık kurdunun motoru nasıl? Motor kaput içinde göstereceğim. Evet. i on bizi şaşırtmaya devam ediyor. iki yüz elli iki litrelik bir bagaj hacmi var arkadaşlar. Bu hacim de gayet yeterli. A segmenti bir arabaya göre yeterli. Bu arada içten de çift renk bakın. Çift renk ya araç. Folyo galiba bunlar. Evet, folyo arkadaşlar. Üst taraflar folyo. Alt taraflar orijinal kırmızı. Üst taraflara bir folyo çekmişler fabrika çıkışlı. İki renk yani araba. Bu full paketlerinde ekstra böyle bir opsiyon da var. Bagajını şuradan elimizle. O bayağı hafif. Geri görüş kamerasını da buraya saklamışlar. Bakayım. Böyle biraz çirkin durmuş aslında. Şuraya bir yere koysalarmış daha iyi dururmuş geri görüş kamerası. Arka açıdan da böyle. Şimdi bir de motorunu göstereyim sizlere. Evet, bir iki M P I motor, seksen dört beygir, yüz on sekiz torklu bir araç arkadaşlar. Şöyle göstereyim içini. Farlarını da Mako üretiyormuş.
Yerli üretim bu araç, biliyorsunuz zaten yerli üretim arkadaşlar. Türkiye'de üretiliyor. Daha sıfır araba. Çamur değmemiş ya. En sevdiğim araba tipi işte sıfır. Herhangi bir böyle baktığımda aşağıda motorun alt koruyucusu vesaire yok arkadaşlar. Motor alt koruyucusu gelmiyor. Böyle kaputta da bir yalıtım için bir şey koymamışlar. Tabii A segmenti başlangıç seviyesi araçlarda bunlar pek olmaz genelde. Araba böyleydi arkadaşlar. Şimdi sizlerle de bir ufak bir sürüş yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi arabanın sürüşündeyiz. Normalde bir sürüş yapmayacaktım ama sizlerle beraber bir sürüş de yapalım. Şöyle yakın bir mesafede. Evet, bakalım fındık kurdu bize neler verecek. Şimdi şanzımana değineceğim. Bu e, otomatikleştirilmiş manuel bir şanzıman arkadaşlar. Söylemiştim zaten. Ama e, ben test öncesi de biraz kullandım. E, bana şunu öngördü. Yani o eski otomatikleştirilmiş şanzımanlara göre bayağı iyi olduğunu söyleyebilirim. Yani vites geçişleri eskiden böyle ileri geri giderdik. İleri geri giderdik. Bunda öyle bir vites geçişi yok. Gayet iyi yani vites geçişlerini falan ben bayağı bayağı beğendim. Kaç ileri bu? Manuel yapalım. Vay, beş ileri. Evet, güzel. beş ileri olması da güzel. Tabii şimdi yalıtımı vesaire arkadaşlar, bu başlangıç segmenti bir araba. Bu arabanın yalıtımı o sudur bu sudur birçok e, araçla mukayese ettiğimizde düşük gelebilir. Ama tabii bunun başlangıç segmenti olduğunu, A segmenti araçlarla kıyaslanacağını da unutmamak gerekir. Ama beni vites geçişleri falan şaşırttı yani. Çok böyle hissetmiyorsun vites geçişlerini. Sadece bir ile ikinci vites arasında fazla hissediyorsun. Geri kalan örneğin üçe falan atarken hiç hissetmedim neredeyse. Vites geçişleri falan beni tatmin ettiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Şöyle sileceklerimizi otomatiğe alalım. Aynen. Gayet hoş. on altı jant olmasına göre konforu da güzel. Konforunu da beğendim ama bir F bir kulakçıklar olmalıydı. Yani vitesin burada, e, direksiyonun burada elimizle değiştirebileceğimiz vitesi alanlar olmalıydı. Bir F bir kulakçıklar vesaire olmalıydı. Şurada çok böyle bir durmadan geçme yapmak istiyorum. Bayağı iyi. Darbeyi çok iyi sönümlüyor ya. Gerçekten ya ben beklentilerimi A segmentinde tuttuğum için bana çok iyi geliyor arabanın bu tarz şeyleri, ya da gerçekten iyi geliştirmeler olmuş. Yalıtımı bir tık zayıf. iki bin devir ve üzeri hıza çıktığınızda direkt motor içeride çalışıyormuş hissi alıyorsunuz arkadaşlar. O konuda yalıtımı biraz zayıf olduğunu söyleyebilirim. Silecekler de o eski nesil düz sileceklerden, telli sileceklerden ya. Bu hani piyasada muz silecek diye tabir ettiğimiz sileceklerden değil yani.
Ama bayağı komple, neredeyse görüş açımı komple silecek, temizliyor. Bir de bende şu şey uyanmadı. Yani böyle, e, şu an kullanıyorum arabayı. Önceden i on, e, i on kullanırken şey hissederdik böyle hep ya. Çok küçük bir araba kullanıyorum hissi uyandırırdı. Bu ama ba-, bende sanki böyle geniş bir araba kullanıyormuş hissi uyandırıyor. Yani hiç A segmentinin bir aracını kullanıyormuş hissi uyandırmadı bende. Performansına gelecek olursak, e, on beş nokta sekiz saniye fabrika verisi, sıfırdan yüze hızlanması var bu motorun arkadaşlar. Bu arabadan performans beklemek zaten saçma olur. Bu arabayı alan kitle belli. Şehir içinde kullanan kitle ve bayanlar genelde alıyor zaten. Ama, e, şimdi, e, yani en azından her iki cinse de hitap edecek. Yani hem kadınlar hem erkekler bu arabayı rahatlıkla kullanabilecek. Yani ben bir erkek olarak da bunun örneğin kırmızı siyah çift rengini, bu rengini alıp rahatlıkla kullanırım yani. Hiç gocunmam da, gayet güzel de duruyor yani. Dışarıdan baktığımda tarzıma da uygun olduğunu söyleyebilirim. E, performansı dediğim gibi şehir içi kullanımda yeterli ama uzun yolda biraz sıkıntı olabilir. Şöyle bir viraj yapalım. Oo. E işte virajı da fena değil yani. Bu segment beklentilerini karşılıyor mu? Karşılıyor. Ne yapacaksın? Bir sinyal ver be abi. <laughs> Bu segment beklentilerini virajı da karşılıyor arkadaşlar. Ya ben beğendim. Beğendiğim bir araç oldu benim yani. Ben şunu net söyleyebilirim. Direksiyonu çok kararlı. Elektrik destekli bir direksiyon zaten. Bayağı kararlı bir direksiyonu var. Yani böyle iyi sertleşiyor. Az önce biraz hızlandık falan. Sertleşmesi falan benim hoşuma gitti. Özellikle benim konforu çok hoşuma gitti. Ben on altı jant koymuşlar. Normalde i onları hiç on altı koymazlardı. Hep on dört, maksimum on beş ekstra paketlerde olurdu. on altı jant koymuşlar. Bu arabada hiç konfor kalmaz dediler diye düşündüm. Çünkü süspansiyonu da bu arabanın çok iyi olduğu söylenemez. Ee, başlangıç seviyesi olduğu için. Ama süspansiyonuna rağmen, bu janta rağmen, ince yanaklı bir lastik olmasına rağmen gayet iyi bir konforunu olduğunu söyleyebilirim. Ben sevdim bu arabanın konforunu arkadaşlar. Evet, benim beklentilerimi karşılayan cinsten. Hoşuma gitti. Hadi bakalım. Güzeldi. Fiyatına da gelirsek yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz T L arkadaşlar. Buradan bu arada Hyundai Nev Otomotiv'e de teşekkür ediyoruz. Kendileri bize bu test aracını temin ettiler. Biz de kullanıyoruz şu anda. yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz T L'likte bir fiyatı var arkadaşlar bu arabanın. Şimdi ülkemiz koşullarında bu fiyatlara herkes çok diyecek. Ben o paraya şunu alırım, ben bu paraya şunu alırım diyecek ama neredeyse bu paralara sıfır araba kalmadı yani. Bu en full paketi için konuşuyorum. En full, en dolu paketinin fiyatı yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz liraya otomatik şanzımanla birlikte geliyor. Takdir sizlerin. Ben artık fiyat yorumu yapmaya geçtim yani.
Çünkü şu an yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz, beş ay sonra yüz elli bin lira oluyor ya da daha düşüyor oluyor. Ben bir şey diyemiyorum fiyat için ama araç A segmenti beklentilerini gerçekten karşılayan cinsten. Yani fiyatını bir kenara bırakın, A segmentinde nasıl bir araç beklersin dersen beni doyuran cinsten. He, eksikleri yok mu? Var. Bunları söyledim de zaten içerisindeki birkaç eksiklerini falan. Ama dediğim gibi A segment beklentilerimi benim karşıladı. Bu testlik bu kadardı arkadaşlar. Ne zamandır test videosu çekmiyorduk. Tabii ülkemiz bir hastalıkla, daha doğrusu dünya bir hastalıkla boğuşuyor arkadaşlar. Bunun da bilincinde olalım. Biz de elimizden geldiğince sizlere video çekmeye çalışıyoruz. Ama her zaman söylüyorum, e, hikayelerimde falan da evde kalmaya özen gösterelim arkadaşlar. Sizler de evde kalmaya özen gösterin. Biz de evde kalmaya özen gösterelim. Biz gerekli dezenfekte önlemlerini aldıktan sonra bu test sürüşünü gerçekleştirdik gerçekten. Ee, dediğim gibi evde kalmaya özen gösterelim. Bakalım, herhalde böyle giderse biz de evden video çekeceğiz. Ne yapalım?